İhtiyar Hacı Süleyman amca cuma günü evde un kalmayınca eşeğine yüklemiş buğdayı, değirmene doğru koyulmuş yola. Değirmene vardığında, çuvalı indirirken eşek kaçıyor. Eşeği aramaya çıksa, cuma namazı kaçacak. Kendi kendine, sen nereye gidersen git, ben Rabbimin emrinden çıkmam, doğru cuma namazına gidiyorum, diyor. Vakit giriyor ve huşu içinde ibadetini yapıyor, cumadan sonra bakıyor, eşek hala yok, tarlaya gitse eşek lazımdır. Un için zaten yine eşek lazım. Ben şimdilik eve gidip biraz dinleneyim, sonra çaresine bakarız, diye düşünüyor. Eve yaklaşınca, ahırdan eşek sesi geliyor. Hanım, bu eşeğin burada işi ne, diyor. O da, efendi, bugün ödüm patladı, az kalsın ölüyordum, diyor. İri bir köpek eşeği önüne katmış, bir o tarafa, bir bu tarafa, derken ahıra kadar getirdi. Ben de korkudan odanın bir köşesine saklandım. Pencereden baktım, iri köpek geldiği gibi gitti. Hacı Süleyman amca şaşırıp kalıyor. Hanımı bu arada, bey, senin karnın açtır. Taze un geldi, ekmek yaptım, deyince Hacı Süleyman amca hayretle, hanım, un nereden geldi, diyor. Sorma bey, komşumuz değirmene gitmiş, kendi unu yerine bizim unu getirmiş, yanlışlığı anlayınca da unu bize bıraktı. Yani unumuz geldi. Sana bir haberim daha var bey. Bizim komşu bahçesini sulamış ancak kanalı açık unutmuş, bizim bahçede sulanmış. Hacı Süleyman amca, eşinden bunları duyunca ellerini açmış ve "Ey büyük Allah'ım, ben senin bir emrini yerine getirdim, sen benim üç ihtiyacımı gördün. Sana ne kadar şükretsem azdır ya Rabbi. Eşek her zaman eşekliğini yapsa bile biz şükür içinde Rabbimize gidelim. Bire on veren Rabbimize binlerce şükürler olsun."